Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sirri Süreyya Önder tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 18 gündür yoğun bakımda tedavi gören Sirri Süreyya Önder için hastane açıklama yaptı. Sirri Süreyya Önder'in vefatı ile ilgili hastaneden yapılan yazılı açıklamada Süreyya Önder 15.04.2025 tarih ve saat 22.41'de şuuru kapalı, solunum ve kardiyak arrest tablosunda ambulansla kalp akciğer masajı eşliğinde hastanemize getirilmiştir. Kendisine acilen aort diseksiyonu tanısıyla Bentall operasyonu yani aort kapak değişimi ve çıkan aort değişimi ve tek damar bypass ameliyatı yapılmıştır. Hastamızın ameliyat sonrasında yoğun bakım ünitesindeki kalp destek cihazı ve yoğun tıbbi tedavi altında hemodinamik stabilitesi sağlanmıştır. Hayati tehlikesi giderek artan hastanın nörolojik tablosu ağırlaşmış, çoklu organ yetmezliğine girmiştir. Sirri Süreyya Önder yoğun bakım ünitemizdeki takip ve tedavisinin 18. gününde çoklu organ yetmezliği nedeniyle 03.05.2025 tarih ve saat 16.10'da hayatını kaybetmiştir. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerinin başı sağ olsun ifadelerine yer verildi.
Giderek azaldı.